Ananı görelim. Yol göster Şehmuz.
Tabii, tabii buradan, tabii.
Ay bu ayakkabılarla buralarda yürümek zor oluyor. Engebeli. Koluna girebilir miyim?
Peki.
Anne, anne, anne! Kulun kölen olayım anne. Ne olur ona iyi davran. Biliyorsun onsuz yaşayamam. Buyurun, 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 buyurun. Nazlı sen koş kahveleri getir. Buyurun, buyurun. Gel seni annemle tanıştırayım. Annem, Şabaniye.
Öpeyim efendim. Öpeyim. Ah. Oh öptüm.
Buyur otur canım.
Tabii. Ah. Ay, havalarında maşallah var. <laughs> Annen de pek hoş sohbet maşallah.
Anne ne olur.
<laughs> Daha daha nasılsınız? Susuyor. Herhalde iyidir. Şehmuz, annenin dili yok mu?
Anne, anne.
Hı?
Buyurun, kahveniz.
Aman da maşallah, ne de güzel yapmış.
Ben yapmadım.
Öyle mi? Hangisini alayım? Ya bundadır ya şunda, helvacının kızında. Bunu alayım.
Anne, kahveniz.
Ben kahve içmiyorum!
Aa, konuştu. Oh be! <laughs>
Şehnuz beni içeri götür!
Peki anneciğim, ne olur sen idare et.
Ziyade olsun. Eline sağlık şekerim.
Bu sülalede bütün karılar dilsiz galiba.
Bu kadını mı beğendin?
Anneciğim, ama daha şarkısını dinlemedin ki.
Yeter! Bu kadar zevksiz olduğunu bilmezdim. Hem kanlımın kardeşi, hem şarkıcı. Bir de çirkin!
Gönül bu. Ota da konar, güle de.
Fal bilir misin?
Hayır.
Ben bilirim. Hem de insanın gelmişini, geçmişini, sülalesini...
Tamam, tamam.
İnanmazsan kapat da gör.
İnanmam böyle şeylere.
Ölümü gör, peygamberini seversen. Yeşil tuttum, Kabe'ye gittim, Kabe'den döndüm, hacca gittim.
Of, tamam, tamam.
Neyse halin çıksın falın. Ah! Bu ne? Aa! Allah Allah! Yok canım.
Ne oluyor?
Burada biri var. Senin hayatında bir erkek var.
Hayır, katiyen. Ben erkek merkek bilmem.
İyi. Ama o zaman olacak. Hem de pek yakında.
Yalan, palavra.
Aa, vallahi görüyorum. Gel bak, gel. El sallıyor. El sallıyor. Gel kız, gel. Bak.
Ben bir şey görmüyorum.
Aa, işte uzun boylu, koca ağızlı, iri burunlu, şöyle şöyle dişleri var.
Allah yazdıysa bozsun.
Hah, şuraya yazıyorum.
Benim yapacak başka işlerim var.
Olsun. Erkekler bambaşka varlıklardır. Senin de bir erkeğin olmalı. Değil mi kız?
Aman, istemem.
İstersin, istersin. Hı? <laughs> Değil mi kız? Hı? Seni cadı seni. <laughs>
Abim haklı galiba. Sizde şeytan tüyü mü var ne? Kanım kaynadı.
Benim de sana hem de fokur fokur.
İlahi Şabaniye abla, size abla diyebilir miyim?
De anam, ne dersen de, canım de, abla de, yavrum de, beni çaldırma.
Teşekkür ederim. Abla kafi.
Peki söyle bakayım ablana, nasıl bir erkeğin olsun isterdin? Yani rüyalarındaki prens nasıldır? Kız kısa konuşuyoruz canım, rahat ol.
Hiç düşünmedim. Ama olsaydı...
Hı.
Bana sahip olacak erkek vurduğunu deviren, açık sözlü, sevdiğini pat diye söyleyen, istediği anda çekip öpen, sevmesini, dövmesini bilen biri olmalı.
Kıza bak be! Oğlum Şaban, sen bununla baş edemezsin. Vazgeç bu sevdadan.
Nerede öyle erkek?
Doğru, bulursan bana da haber ver.
Bilmem, belki bir gün gökten zembille düşer.
<laughs> İnşallah faldaki erkek öyledir. En yakın zamanda karşına çıkar.
Hu hu!
Ay çapkın!
Yakaladım sizi.
Ödümü patlattın hayvan!
Afiyet olsun Dursun Beyciğim.
<laughs>
Eline sağlık Hatice ana. Biliyor musun, senin nohutlu pilavını çok özledim.
Aa, istediğin pilav olsun, ne zaman olsa yaparım.
Ah, sağ olasın.
Hayrola şekerim?
Ah Şabaniyem.
Sabahın köründe yollara düşmüşsün.
Saat 4 kraliçem, neredeyse akşam olacak.
Aa, o kadar olmuş mu?
Ya!
Hayret! <laughs>
Hayırlı bir iş için geldim. Film çevireceksin.
Film artisti mi olacağım? Kaç para alacağım?
10 milyon.
Aa, olmaz. 20 milyon.
Tamam, 20 milyon. Yeter ki hede. Reklamın büyük olacak.
Ama benim bazı kurallarım var.
Emret canım.
Bir kere öpüşmem.
Evet, öpüşmez.
Sonracığıma karşımda oynayan erkek cön kim?
Oh, en iyisi.
Ne dersin anneciğim?
Tamam, tamam, kabul. Yalnız paraları görelim. <laughs>
Paralar.
Ha buraya dur.
Alo, buyurun.
Nazlı sen misin? Ben Şabaniye. Sana müjdem var kız. Film artisti oluyorum ya. <laughs> Güzel değişik elbiselere ihtiyacım var. Alışverişte bana yardım eder misin?
Bilmem.
Hadi hadi kırma beni. Yarın saat 11'de Taşlık Gazinosu'nun önünde bekliyorum.
Peki, peki geleceğim.
Bana bakın, konuştuğumuz gibi kızı kaçırmaya çalışacaksınız. Ben ortaya çıktım mı yumruğu yiyen devrilecek. Göreyim sizi.
Merak etme abi.
Ha işte geliyor, hadi dağılın.
Gel yavrum, ayıklayayım seni. Taş gibi merhaba güzelim. Nereye böyle bir başına?
Rahat bırakın beni!
Hadi gel bizimle şöyle ormanda bir tur atalım.
Bırak! Çekil! Durun! Yapmayın! İmdat! Bırak! Çekilin!
Irz düşmanları! Masum bir kıza sarkıntılık etmeye utanmıyor musunuz?
Kim bu ya? Yürüyün şu züppenin haddini bildirelim.
Sizden hala züppe mi olur? Şunun bunun çocukları! Savunun lan leş kargaları, hadi! Hadi bakayım, hadi! Yürüyün lan! Yürü! Yürü sen!
Kimsin sen? Nereden çıktın?
Gökten zembille indim.
Anlayamadım.
Anlarsın. Aslında benim kadınla kızla kaybedecek vaktim yok. Ama seni görünce benim de bir kadınım olsun dedim. Ben palavrayı sevmem. Açık sözlüyümdür. Seni seviyorum. İyi laf ettim değil mi? <laughs> Damdan düşer gibi. Aşk böyle olmalı. Damdan düşmeli. Pat, yıldırım aşkı. <laughs>
Yıldırım aşkı mı? Ama beni tanımıyorsun.
Önce dudaklarımdaki ateşle aşkımızı mühürleyelim. Dur direnme. Ben sert erkeğim, istediğimi alırım.
Bırak beni!
Ah! Dur! Uf! Ay, ne vuruyorsun ya? Öldürecek misin beni?
Kusura bakmayın.
Bakarım, ne kaval kaldı ne çene.
Affedin.
Etmem. Biz senin hayatını kurtardık, şu senin yaptığına bak.
Özür dilerim, kalkın lütfen.
Ah, kalkamıyorum.
Tutunun bana.
Tutundum sana. Ah! Ben bu halde bir yere gidemem.
Gayret edin. Hadi gelin şurada biraz oturalım.
Oturalım. Yardım et. Aman beni bırakma. Ya daha biz tanışmadık bile. Ben Bayram.
Nazlı.
Nazlı mı? O ne yumruktu öyle Nazlı?
Hak ettin ama.
İsmin gibi Nazlı değilsin ama çok güzelsin. Sertlik sana hiç yakışmıyor.
Elimde değil, ne yapayım? Ben böyle yetiştirildim. Doğduğum günden beri intikam duygularıyla beslendim.
İntikam mı? Neden? Anlatsana.
Uzun. Babamın kanı alınıncaya kadar bana yaşamak haram.
Kan davası.
Evet. 150 yıldır iki aile arasında. Bu böyle gelmiş.
Saçma. Böyle gelmiş ama böyle gitmemeli. Kim bilir hangi aptalca sebepten.
Aptalca diyemezsin.
Derim. Dedenin dedesinin dedesinin yanlışını devam ettirmek aptallıktır. İnsan insanı öldürür mü? Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. Hem bu dünyada öyle güzellikler var ki, şu çiçeklere, ağaçlara bak. Onları koparıp ezip çiğnemek günah değil mi? Dünyada sevgi denen bir şey var. Şimdi ben bunu daha iyi hissediyorum. Anlasana. Seni seviyorum kız.
Güzel konuşuyorsun ama boşuna.
Asma suratını, çirkinleşiyorsun. Gül biraz. Kim bilir gülmek sana ne yakışacak. Hadi kız, hadi bir gayret, gül, he? Hadi kız. Seni güldürmek için ne yapayım? Taklalar mı atayım?
<laughs>
Bak, işte dünya güzeli oldu.
Gülmesini beceremiyorum ki.
Ben öğretirim sana. Yeter ki beraber olalım.
Gitmem lazım, randevum var.
Ara beni ne olur. Bekleyeceğim.
Bekleme.
Kızım, yönetmenle ilgilensene biraz.
Sahne 4.
Biraz sola al bakayım.
Peki efendim.
Sola, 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 sola. Bir.
Hı? <laughs>
Şuraya koy. Yükselt. Karşıya ayarla. Peki abi.
Senaryoyu okudun mu?
Tamam abi.
Abla özür dilerim, dün gelemedim.
Fark etmez.
Aslında geldim de başıma bir iş geldi.
Hayrola?
Biliyor musun, falın çıktı. Aynen tarif ettiğin gibi biriyle karşılaştım.
Nasıl, yakışıklı mı bari?
Yok, pek bir şeye benzemiyor. Aman zaten bir daha da görmek istemem.
Aa, görmen lazım.
Ara beni dedi. Telefonunu da verdi.
Ara kız ara.
Bilmem ki.
Ölümü gör kız.
Aa, ant verme abla. Ama biliyor musun, kanım da kaynamadı değil.
Evet, buyurun sete çocuklar. Tanıştınız mı?
Aa, ben bu herifi bir yerden tanıyorum.
Merhaba.
Aa, Kartal Tibet.
Tanıştınız değil mi? Şimdi ilk planı çekiyoruz.
Tanıştık.
Başlayabilir miyiz?
Başlayabiliriz.
Ben hazırım.
Sen de hazır mısın?
Ben de hazırım.
Evet, her şey hazır mı?